9 günlük Kurban Bayramı tatilinin yaklaşmasıyla birlikte vatandaşlar yola çıkmaya başladı. Kimisi ailesinin yanına bayram iznine giderken kimisi de tatil beldelerine gitmek için yola çıktı. Çoğu yerde bayram trafiği yaşanırken Kocaeli'de de kazaların önüne geçmek için yoğun tedbir alınıyor. Otoyol boyunca radarlı hız kontrolleri yapılırken elektronik tabelalarla sürücüler hız limitlerine ve trafik kurallarına uymaları yönünde uyarılar yapılıyor. Polis ve jandarma ekipleri bayram boyunca sahadaki görevini sürdürecek. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz da Gebze'de emniyet trafik uygulama noktasını ziyaret etti. Yavuz, denetim noktasında durdurulan araçların sürücülerine trafik kuralları ve emniyet kemerlerinin önemini hatırlattı. Denetimlerde vatandaşlara uyarılarda bulunan Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, her gün 217 ekip, 82 motosikletli Şahin ve Yunus ekibi, 20'si yaya, 440'ı personel olmak üzere bayram süresince toplam 2999 ekip, 299 araç ve 5310 personelimiz görev yapacaktır dedi.
Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi trafik kazaları, yaralanmalı kazalar ve ölümlü kazalar hepimizi derinden üzüyor ve etkiliyor. Can ve mal kayıplarına vesile oluyor. İlimiz hepinizin bildiği gibi Kuzey Marmara, Anadolu Otoyolu, D100, D130 ve Osman Gazi Köprüsü olmak üzere İstanbul'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan İstanbul'a trafiğin en yoğun olduğu illerden bir tanesi. Vatandaşlarımızın 9 günlük bayram tatilinde de gerek sevdiklerine, memleketlerine, gerekse tatil beldelerine gidebilecekleri değerlendirdiğimizden tedbirlerimizi bugünden itibaren aktif hale getirdik ve şimdi size almış olduğumuz tedbirlerden bahsedeceğim. Her gün 217 ekip, 82 motosikletli Şahin ve Yunus ekibi, 20'si yaya, 442 personel olmak üzere bayram süresince toplam 2999 ekip, 299 araç ve 5310 personelimiz görev yapacaktır.